Sevgili teraziler, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Her şey çok yolundadır. Açılımı başlatacağım. Bir ex partner yapalım bakalım. Önümüzdeki günlerde neler olabilir? Aklında, kalbinde ne var? Herhangi bir geri dönüş olur mu? Zaten en başında içinde bulunduğu durum olsun ufak tefek ipuçları veriyorum ki size uyup uymadığını anlayın diye. Attı kendini. Kurban bilinci, kurban psikolojisi yüksek birisi. Bir taraftan e, sanki etrafındaki insanları e, korumayı kendine görev edinmiş. Birilerini korurken her defasında kendinden feragat eden, vermek zorunda kalan. Yani çocukluk çağ-, çağlarından itibaren kendi içinde hep bir şeyler vermek zorunda hissetmiş. Yani ailesi tarafından dahi sevilmesinin bu onaya bağlı olduğunu hissetmiş bir karakter. Yani gözlerinin içine baktığınızda belki onda o mağdur enerjiyi gördünüz ve hikayesi size çekici geldi. Sınırlarını koruyamamakla alakalı bir problemi var ki bu da hani doğrudan şunu işaret eder. Birey olamamak. Hep küçük çocuk kalmak. Bir de laf var ama icraat yok. Sürekli sınav kazanıp okula başlayıp sonra devam etmeyen birisi olabilir. Bir işe başlayıp o işi yarıda bırakan biri olabilir. Şimdi özellikle şunun müjdesini vereyim. Bu kişi sizi seviyor. Evet, sizi çok seviyor. Her ne kadar biraz uzaktan bakıldığında maymun iştahlıymış gibi gözükse de bir tarafı çok sadık, şövalye ruhlu. Yani diğer taraftan hafiften bir despotluk enerjisi çalıştırabilir. Kendi istekleri yerine gelmeyince bir çirkefleşme durumu söz konusu olabilir. Haberiniz olsun.
Şu anki durumu belki çok uzun zamandır ona verdiğiniz tavsiyeler arasında işini gücünü yoluna koy ya da bizim ilişkimiz üzerinde çalış olmuş olabilir. Ve kişi diyor ki sen ve senin içinde bulunduğun durum emek vermeye değer. Ben aramızdaki ilişkiyi daha sağlam bir zemine oturtabilmek için hem madden hem manen yeniden seninle birlikte olmak için hazırlıklar yapıyorum. Haberin olsun. Sizi uzaktan, uzaktan stalkluyor bu kişi kesinlikle. E, bakıyor ve birileriyle tercih yapması, sizin aranızda tercih yapmasını istediyseniz kesinlikle tercihi sizden yana olacak. Çünkü karşınızdaki kişi size zil zurna aşık. Gerçekten onu olduğu gibi kabul etmişsiniz. Yine diyorum, ailesi dahi onu e, bir şeylerin karşılığında severken sizin ona gösterdiğiniz saf sevgi çok kıymetli ve karşınızdaki kişi bunu biliyor. Bu asla inkar edilesi bir durum değil. Zaman zaman ilişki içerisinde kaçamak davranışlar göstermiş, her şeyi sizden beklemiş, belki ilişki içerisinde şımardı, sizi görmemezlikten geldi, zaman zaman uzaklaştı. Hani zaman zaman zihninizde şüpheler uyandırdı ki hayatında bir başkasının olup olmadığına dair, sizi sevip sevmediğine dair. Bunları hep emin olun ilgi çekmek için yapmış bu kişi. Düşüncesinde size koşar adım gelmek var. Özür dilemek, seni seviyorum demek. Sensiz kaldığım dönemlerde kendimi kaybettim, yolumu kaybettim. Ama geliyor, onun müjdesini vereyim. Bu çok güzel bir açılım. İnanılmaz derin ve büyük bir özlem var burada. Bir şeyler epeydir askıdaymış. Bu atıl enerjiden çıkılacak. Önümüzdeki ortalama on beş günlük süreç içerisinde. Bu açılımın bir zamanı yok. Yani söylediğim zaman dilimleri ne zaman karşınıza çıkıyorsa bu video o zaman dikkate alabilirsiniz. Bu ataletten, kendi içinde yaşadığı bu aydınlanmadan kurtulacak ve hani sizin istediğiniz adam pozisyonuna dönüşmek. Kupa şövalyesi gelmiş, kupa kralı gelmiş, kupa ası gelmiş. Yani gelebilecek bütün kartlar gelmiş. İnanılmaz sevgi dolu, inanılmaz koruyucu, sizin ve ilişkiniz için elinden gelen her şeyi madden ve manen yerine getirebilecek. Ama yine diyorum, bir kurban bilinci var, bir kendini acındırma, ajitasyon enerjisi görüyorum ben burada. Bu kişinin belki güneşi, belki yükseleni, belki ay burcu su grubuna dahil olabilir. Yengeç, akrep, balık. Çünkü derin bir manipülatif enerji de var. Şimdi Yakın gelecekte neler olur diye sorduğumda yine burada gelen kupa ikilisi sizi bir yemeğe çıkarabilir. Birlikte kadeh tokuşturabilirsiniz. Yeniden bir arada olmanızı kutlayabilirsiniz. Size müjdeli haberler verebilir kendi hayatına dair. Bu zamana kadar ilişkinizi toksikleştiren her ne varsa bundan kurtulmak gibi. Bakın bu kişi sizi doğrudan annesiyle özdeşleştiriyor. O kadar çok kıymet veriyor ki. Bu adamın ya da kadının hayatında anne figürünün eksik olabilme ihtimali çok yüksek. Yani rahmetli olmuş olabilir. Çok küçük yaşta ondan ayrılmış. Bir başkasıyla evlenmiş. Ya da ebeveynlik yapmayı reddetmiş. Bu kişi belki bir yurtta bir yuvada büyümüş. Bu da size zihninizin içerisinde bir çentik oluştursun. En iyi ihtimal şöyle söyleyeyim. Anneannenin, babaannenin büyüttüğü bir çocuk olabilir. Anneyi sınırlı zamanlar içerisinde görmüş. Birbiriniz üzerinde inanılmaz derin ve büyüleyici bir etkiniz var. Bu etki hala devam ediyor. Burada dikkat etmeniz gereken tek nokta şu: iletişim kurarken doğru kelimeleri seçebilmek ve karşınızdaki kişi neden hoşlanır, neden hoşlanmaz bunları zaten iyi biliyorsunuz. Bazı kurallara uyarak devam etmek. Yani bakın netice kartı. Bu kişi doğrudan size çok açık ve net benimle evlenir misin de dahi gelebilir. Yani bundan sonra hayatıma seninle devam etmek istiyorum. Bir başkasıyla konuşmak, görüşmek, vakit ayırmak istemiyorum ve güne seninle uyanmak istiyorum diyebilir. Bu haftanın en güzel açılımı size nasip oldu. Bakalım. Şurada bir su grubu vurgusu dedim ya. Belki de sizin yükseleniniz, ay burcunuz karşılıklı olarak yansıyabilir enerjiler. Çünkü bir yoğunluk var orada, duygu yoğunluğu. Bakın. Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum. Bir de şöyle bir durum var. Sanki ayrı kaldığınız süreç içerisinde bu kişiyi biraz aramış, darlamış olabilirsiniz. Karşılıklı birbirinizi daha sonrasında engellemiş, birbirinize ulaşmanızı istememiş olabilirsiniz. Bir tık kaçamak davranmış, size sırtını dönmüş, bununla alakalı da ekstra özür dileyecek.
Belki çok kalbinizi kırdı. Dedi ki beni arama, seninle konuşmak istemiyorum, seninle görüşmek istemiyorum gibi. Alın kabul edin canlarım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.